Şöyle simya açarken video çeken bari de kanala atayım. Aa, kaleme bak. Oğlum, bu neymiş böyle ya? Gerçi bana mor lazım da. Diğerleri gene güzel. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. Yandı ya. Şöyle. Ne oğlum? Ay. Ay. Üf. Bunlar değil zaten. Bu da mükemmelmiş. Evet. Neyse hallederiz ya. Aslında bir tane mor gelse düzgün gene yetiyor da. Şöyle uğraşalım bakalım birazcık. Birazcık birazcık. Çok az çıkıyor bu mordan ya. O nasıl yapacağız bilmiyorum. Şöyle tak tak yapalım. Bir de yakıyor bak bak. Zaten çıkmıyor. Çıkan da yanıyor. Temiz mükemmel. Bu daha üstü herhalde ama. Gene üzülen tarafı olduk anasını avradını ya. Lan bu ne? Oğlum alt tuşuna basınca hızlı açmıyor muydu bu? Anasını satayım. Ha, dolmuş mu? Evet gençler. Gene baş çıkarttı. <laughs> Anasını satayım, bu ne ya? Baş çıktı, baş çıktı. Baş çıktı. <clears throat> Ne oğlum ya. Şöyle arındır diyelim. Tak tak. Bir iki kusur mükemmelmiş ana. Şöyle sınıf diyorum tak tak. Şöyle saflık. Şunları şöyle. Başaramadık abi. <laughs> Baş çıktı, baş çıktı, baş baş çıktı, baş çıktı, baş çıktı, baş çıktı, baş. Aa, kusursuz geldi de anasını satayım. <laughs> Bomboş geldi. Niye böyle ya? Oğlum bir tane efsun gelir en azından ya. Şöyle şunları at. Evet, en sevdiğim kısım mor. Hiçbir şey gelmedi gene. Şöyle <clears throat> devam. Şöyle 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 şöyle. Şöyle bir tur daha açalım ya. Şöyle. Ha. Ha böyle böyle. Anasını satayım ya. Hiç düzgün bir şey gelmiyor ki ya. Şöyle. Attı da bende bundan var zaten ya. Büyülü saldırı. Beceri hasarı. Ha bunda beceri hasarı. Beceri hasarı bizim işimize yaramıyor değil mi?
Ne?
Beceri hasarı bir işimize yaramıyor değil mi bizim?
Beceri hasarına koyma işine yarıyor. Beceri hasarı işine yaramıyor.
Beceri hasarına koyma ne oğlum? Ha karşı koyma.
Güzel. Dur.
Ha.
Büyülü hasara karşı koyma. Beceri ne yazmışsan? Beceri hasarına karşı koyma işine yarıyor senin işte.
Hani bosslar büyü vuruyor ya.
O zaman bunu çıkartıp bunu takalım.
Yetenek atıyor ya ondan dolayı.
Bunu atı basalım önce.
Ben simyayla uğraşmıyorum da ben bıraktım simyayla uğraşmayı.
Vallahi
Ben korları biriktiriyorum. En son aşamaya atacağım işte biriksin de iyice.
<clears throat> ben de çok birikti, ben açtım ya. 100.000 tane koy vardı anasını satayım. Şöyle.
Bende 1 milyon var lan, 100 bin ne ya lan? 1 milyon 100 bin var bende.
Allah Allah. Hızlısın birader. Yemeyip içmeyip farm yapıyorsun oğlum. <laughs> Şöyle. Ay, gene baş çıktı ya. Adam uyumuyor ya. Şöyle şunları da. Ya oğlum yakma işte hadi ya. Uğraştırma beni. Oğlum nasıl ya? Mat simyada daha çok efsun var kusursuzdan. Bu ne oğlum? Neyse neyse sakinim. Harbiden ha. Aslında küçük olan düşük olan şey geliyor. 5'te 5 geliyor. Kusursuz olan da efsun yok ya. Oğlum nasıl olabiliyor bu ya? <laughs> Şimdi bana kaybolan o sesime bak ya. İğrenç. Şöyle şöyle. Müşteri de gelmiyor ya. Gerçi gelmesin. Onunla mı uğraşacağım? <laughs> Ay. Şöyle. Hmm.
Ay, şöyle açalım. Of sadece yakıyor ya. Bu da böyle ya. Simya işi çok zor ya. Abi diyorum. Ulan yanlış yaptım sandım ha. <laughs>
Anasını satayım adamlar sırmanın reklamını yapıyor.
Hı.
Sırma şey var ya.
He.
Neydi onun adı? Meyveli sodası falan var ya. Adamlar onun reklamını yapıp Tayland'a gitmiş anasını satayım.
Ya Tayland'da ne yapacağım boş ver ya.
Hele bize bak.
Tayland'a gidip ne yapacağım ya boş ver.
Ben daha şuradan AVM'ye gidemiyorum ama.
Niye? Gitsen de abi yolumu bilmiyorsun.
Dur bir şu üstümü değiştireyim ben.
Yolu mu bilmiyorum yoksa? Yoksa Ertuğ yolu mu bilmiyor? Çok haber. <laughs> Ay oğlum ya, bu ne böyle? Şöyle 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 açalım. Şöyle mesela yani. Oğlum niye yakıyorsun ya? Hızlı hızlı geçsene ya. İki tane mükemmel de basalım. Yanda. <laughs> Ay ay. Neymiş lan bu? Tak tak. Tam yanmaya programlanmış ya. Yeni insan geldi lan oğlum, ne alaka ya? Pi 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 pi. Sen de geç. Daha geçmedi. Zaten onun geçtiği gün bizim bu oyunu bıraktığımız gündür yani. Üf, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi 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 hadi. Hadi.
Oğlum 2500 tane koy az kaldı lan. 450 tane kaldı lan. İyi gidi. Evet, açıyoruz. 1 milyon tane koy hangi var bekliyorsun oğlum, sen uyumuyor musun? Bana,
Oğlum uyumuyor mu değil, ben açmıyorum artık korları.
bana uyuyorum deyip yoksa gizli gizli farm mı yaptın? Ha,
Discord'dan gözüküyor ya, daha var.
bilmiyorum artık, Discord'dan da çıkmış olabilirsin.
Yok yok, ben açmıyorum korları bayağıdır ya.
Evet, onun büyük sırrı.
Ben onun ne bir mor mu kaldı bende şey olmayan, aynen bir mor kaldı işte, o son aşamaya gitmeyen, o mükemmel zaten, kusursuz değil.
Hiç, hiç kimse mükemmel değildir Ertuğ.
Diğerlerinin hepsi kusursuz. Dünya mükemmel ama yapacak bir şey yok.
Evet. O,
Neydi onun adı? Ondan dolayı şey yapmıyorum artık.
e,
Korları açmıyorum. Ben en son aşamaya götüreceğim işte biriktirip biriktirip.
Ertuğ yatıyorum deyip farm yapmış. <laughs>
Ama bir de ben çok hızlı kesiyorum ya. Çar aşırı hızlı kesiyor.
Hızlısın birader ama yokuş aşağı. Hadi bakayım. Oğlum ben ne yaptım la? Bir şey yaptım ama. Kesin yanlış bir şey yaptım ben şu anda. Neyse, Allah affetsin hadi. Tak tak. Ha, bu kusursuzluğa basamıyoruz mu? Ya hadi oğlum hadi ya. Şu ikisi altı. Lan oğlum niye yakıyorsun ya? Sen bu dünyaya yakmaya mı geldin? Sen Azrail misin? Sen cehennem misin yakıyorsun ya? Hmm. Ay ne kadar uzun sürdü bu be. Bu ne böyle? Allah billahi ya. Bu ne ya?
Ama sen bir de o şeylerle çok uğraşıp vakit kaybediyorsun. Toplu bir şekilde yapmıyorsun. Ben ne zaman seninle konuşsam ya item dönüştürüyorsun ya kimya basıyorsun.
Oğlum 2000, 2500 tane açtım oğlum.
Daha sonra diyorsun ki sen farm yapıyorsun.
Farm yapıyorsun oğlum sen.
Benden gizli.
Sen benden gizli.
Oğlum ben mesela senin o girdiğimizden beri ben 6000 tane metin sandığı kesmişim. Kasmışım anasını satayım. Oha da bir de.
Oğlum sen çok vuruyorsun normal. Tek atıyorsun sen.
Tek atmıyorum oğlum. Saldırı hızım yüksek, onun şeyi var işte sadece.
Saldırı değeri gelmedi ya. Mora. Canavara karşı savunma geldi oğlum, ne alaka? Bunu deneyeceğim, artı basıp hasarım artıyor mu artmıyor mu deneyeceğim. Şöyle seviye diyelim. Tak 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 tak. Buff'ların süresi bitmiş ya. Buff'ların süresi bittiği için tabii. Unlucky fight oluyor orası. Son 234 tane hop, basıyoruz, evet, harika. Son 16 taneyi de bastık. Tek amacı yakmak ya oyunun simyayı anasını satayım ya.
Ya bugün saat 9'la 11 arasında şey var lan.
Ee,
Okey sandığı eventi var lan.
Yapıştırırız ya sen gitmeden.
Ben işe gidiyorum oğlum.
Oğlum sen 10.30'da gitmiyor musun ya?
Hacı ben kaçıyorum ya. Hazır oyundan da attı.
İyi hadi görüşürüz canım.
Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz dayı. Hı.
Evet, o da gitti ama yapacak bir şey yok. Nasıl yakabiliyorsun ya? Evet, bu kadar gençler.